Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un hastanede tedavi altına alındığı öğrenildi. Oda T V yazarı Hürrem Elmasçı ciddi bir hastalıkla mücadele ettiğini belirttiği Bulut'un sağlık durumunun ağırlaştığını ifade etti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i geçirdiği bir operasyon sebebiyle ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aynı hastanede olan Bulut'u da ziyaret ettiğini yazan Elmasçı, elli üç yaşındaki Bulut'un durumunun ağırlaştığını da ifade etti. Konuya dair Elmasçı yazısında şu ifadelere yer verdi: "Hangisine üzüleceğimizi şaşırdık çocuklar. Nihat Genç'i daha toprağa vermeden gencecik birinin daha durumunun ağırlaştığını öğrendim. Yiğit Bulut'tan bahsediyorum. Evet çocuklar, pek çoğunuz tanır onu. Dursun Özbek de o hastanede tedavi görüyor. Onu da ziyaret etmiş, o zaman öğrenmiş durumu. Lakin Yiğit Bulut'a ziyaretçi yasağı var. Uğrayamadım bile dedi. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yiğit Bulut'u ziyaret ettiğini öğrendim. Bulut'un tedavi süreciyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yakından ilgilenirken beş Temmuz'da Erdoğan ve Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu tarafından Bulut'un tedavi gördüğü özel hastaneye bir ziyaret gerçekleştirildi. Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük sosyal medya hesabı üzerinden Yiğit Bulut'un sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Yiğit Bulut'un bir yakınıyla görüşen Cem Küçük durumunun ciddiyetini koruduğunu söyledi. Küçük, Yiğit Bulut'un bir yakınıyla konuştum. Amansız bir hastalıkla mücadele ediyor. Durumu kritik. Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah sağlığına kavuşur dedi. Ne yazık ki Yiğit Bulut'tan acı haber geldi. elli üç yaşındaki Yiğit Bulut hayatını kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Keşan'da doğdu. Galatasaray Lisesi ve Bilkent Üniversitesi Bankacılık ve Finans bölümünden mezun oldu. Babası Mustafa Bulut bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Adalet Partisi'nden milletvekili seçildi. Yiğit Bulut, Kanal altı, Kanal E, C N N Türk'te ekonomi yorumculuğu ve Radikal, Vatan ve Referans gazetelerinde ekonomi ve maliye konularında köşe yazarlığı yaptı. Parametre ve finans analiz programlarının yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendi. Doğuş Üniversitesi'nde bir dönem öğretim görevlisi olarak çalıştı. iki bin dokuz yılında getirildiği Habertürk T V Genel Yayın Yönetmenliği görevine üç Ocak iki bin on iki tarihinde Ciner Medya Grubu tarafından son verildi. Bununla birlikte gazete Habertürk'teki köşesinden yayınladığı yazıları da sona ermiş oldu. Bir süre sonra Star Medya Grubu ile anlaştı ve yirmi dört kanalının genel yayın yönetmenliğine getirildi. Ayrıca Star gazetesinde yazmaya başladı. iki bin on dokuzda Habertürk T V'de başlattığı Sansürsüz adlı tartışma programını yirmi dört T V'de sundu. iki bin on üç yılının Temmuz ayında Başbakanlık Başdanışmanı olarak atandı. otuz Ağustos iki bin on dörtte ise yeni bir kararname ile Cumhurbaşkanlığı Ekonomiden Sorumlu Başdanışmanlığına atandı.
Yiğit Bulut, iki bin iki bin on yılları arasında eski Kültür Bakanı Namık Kemal Zeybek'in kızı spiker Şule Zeybek'le evli kalmıştı. Bu evlilikten Ahmet Yiğit adında bir de evlatları oldu. Evlilikleri de hayli ilginç olmuştu. Şule Zeybek, Yüksel Şengül'e verdiği röportajda o günü şöyle anlatmıştı. Yiğit'le evlenmemiz çok komikti. Gün almak için evlendirme dairesine gittik, evlenmek istiyoruz diyerek evraklarımızı teslim ettik. Ben yayından çıkıp buluşmuştum Yiğit'le. İkimizin de altında kot pantolon vardı. Kadıköy Evlendirme Dairesi'nin müdürü, tören ister misiniz dedi. İstemiyoruz karşılığını verince de o zaman hazır yoğunluk yok, gelin sizi evlendireyim dedi. Ve biz o gün evlendik. Gülücükler saçarak mutlu ve farklı bir şekilde evlendik. Ailelerimiz bizim evleneceğimizi biliyorlardı ama nikahımızda onlar da olamadı. Orada fotoğrafları kesip pulları basan kızlar vardı. Onlar nikah şahitliğimizi yaptı. Yiğit Bulut'un teorileri de bir dönem çok konuşulmuştu. Tayyip Erdoğan'ı telekinezi yöntemiyle öldürmeye çalıştıklarını söylemişti. Örnek vermek gerekirse sızma on yıllar önce oldu. Pil geliştirilirken oraya sızdılar. Cep telefonu geliştirilirken şirketlere Ar-Ge mühendisi olarak sızdılar. BIOS'lara, yazılımlara, elektronik şirketlerine sızdılar ve bu noktaya gelmek için beklediler. Şimdi sorun evdeki robot süpürge sizi izliyor mu? Veya üzerinde kamera olan televizyonunuz, cep telefonunuz, kameralı laptoplarınız, hatta akıllı ev sistemine bağladığınız ev aletleri. En önemlisi buluta yüklediğiniz bilgileriniz. iCloud kimin elinde? Ya bizi dinleyen Siri diyordu. Bugünse Yiğit Bulut'tan acı haber geldi. elli üç yaşındaki Yiğit Bulut hayatını kaybetti. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.